Günaydın. Kendini sıkışmış ve bunalmış hissettiğinde sinir sistemini biraz rahatlatmak için gözlerini kapat. Burundan derin bir nefes al. Ve burundan aldığın nefesi pipete üfler gibi boşaltmaya başla. Bütün nefesini verdiğinden emin olduğunda tekrar derin bir nefes al burnundan. Ve pipeti üfler gibi boşalt. beş altı kere bu nefesi yaptığında sinir sistemine her şey yolunda sinyali göndereceksin ve biraz olsun rahatlayacaksın. Sevgiler.